Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz arkadaşlar?
Korku asansörü.
Korku asansörünü oynuyoruz. İpek, ablası Elif ve ben arkadaşlar. Hadi bakalım korku asansöründe neler yapacağız İpek?
Evet, gelelim.
Bakalım. Hadi gidiyoruz.
Hadi gelin.
Herkes birbirini beklesin. Ama gerçi asansöre bindik arkadaşlar. El feneriniz var mı sizin?
Evet.
Gerçi bu ne ya? El fenerine gerek yok bunun.
Aa ben de.
Ne oldu?
Ben de.
Bir korku oyunu bende. Şu mürekkep adam.
Aa ben de. Ne kadar güzel. E, ne yapıyor? Bize geliyor mu?
Peşimizden gelecek şimdi. Aa!
Geldi. Asansöre bindim ben arkadaşlar.
Ben aslında
Neredesin? He.
Asansöre girdim. Ne oluyor?
geliyor.
Mürekkep de oluyor.
Simsiyah oldu.
Mürekkep de oluyor.
Mürekkeplerden. Aa, yukarı çıkamadık.
Ölüyoruz.
Yukarı çıkamadık. Yukarı çıkamadık. Allah. Boğuluyorum arkadaşlar.
Kaçın kaçın
Çıkamıyoruz.
Niye çıkamıyoruz ya?
kaçın kaçın. Ben dolaşıyorum. Dolaşsanıza gelmiyor buralara.
Kim gelmiyor ya?
Bir sürü kapı var.
Ya beni öldürdü.
Koşun.
Arkadaşlar öldüm ben ya.
Ben de öldüm.
Tekrar gidiyorum. Tekrar gidiyorum. Neredesiniz Elif'ciğim? Elif sen burada mısın?
Valla ben do- ölmedim ben. Ben dolaşıyorum.
Aa, halen burada mısın?
Evet.
Aa, buradan başlıyoruz İpek.
Evet işte.
Şuraya niye çıkıyor? Aa, bitti.
Ben takılı kaldım.
Arkadaşlar. E, halen boğuluyoruz. Ha, tamam.
Anne ben takılı kaldım asansörde.
Ne yapıyorsun Elif?
Elif şöyle yap.
Şimdi açılırsa görürsün.
Aa öldün diyor. Yo kazandım bir de.
Arkadaşlar şimdi bakalım kim gelecek?
Bilmiyorum sen
Ne oldu?
Ya ben ölmek zorunda kaldım.
Kapı açılıyor. Kapı açılıyor.
Sıkışık kaldım.
Kim geldi İpek? Burası neresi?
Ben her şeyi bana sorma.
Simsiyah.
Bakayım geldim.
Arkadaşlar simsiyah bir yer ya.
Neredesiniz? Annem nerede?
Ben buradayım. Hadi gelin.
Hadi beraber buradan gidelim.
Ya, el fenerimi açayım. Neresi ki burası acaba?
Ben önden gitmiyorum bu arada.
Neye korkuyor musunuz arkadaşlar?
Ölmek istemiyorum.
Ay bu kim? Cadı mı? Bu kim? Ha, insanmış. Ne yapıyor orada? Aa, ne oldu?
Oo.
Bizi nereye soktu?
Ay,
Eşek senin ağzında burnunu mu yıkalım? Ne var orada? Aa, ben öldüm.
Ben kaçıyorum.
Arkadaşlar burada ne vardı ben görmedim.
Can. Oo gördüm.
Geliyor mu buraya? Kimi gördü? Ben girdim. Geliyor mu?
Oha tekte öldürüyor bu arada herkesi.
Tek tek mi? E buraya mı geliyor? Aa.
O ölmedi. Ama ben asansördeyken öldüm.
Beni de asansörde öldürdü.
beni de asansördeyken öldürdü.
Ay nereye gittik?
Bence hayatta kalalım olmadı.
Arkadaşlar burası neresi ya? Ha. Yolu şaşırdım arkadaşlar ya. Bakalım asansörde bu sefer kim gelecek? Bekliyoruz. Asansör açıl susam. Ne var? Ne var? Aa, yeşilli. Burası neresi?
Bu Granny galiba.
Granny mi?
Yükleniyor diyor bilgisayar.
Aa, bakalım. Ay o ne?
Uzaylı mı bu? Ne bu?
Uzaylıdır bu. Granny'le ne alakası var? Ne titredik arkadaşlar? Aa, bunlar kim?
Bunlar kim lan?
Aa, öldürüyorlar.
Kim? Onlar mı?
Lu lu.
Öldüm.
Ağaçların üstüne çıkın, ben çıktım.
Öldüm.
Ağaçların üstüne nasıl çıkıyorsun Elif ya?
Bak. Çıktım çık.
Elif çıkamıyorum.
Zıpla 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 zıpla.
Ay, İmdat kurtarın beni.
Buraya gel zıpla.
Buraya geldim. Bak buradayım.
Anne orada öldürür seni. Bak bunu zıplarsan kolay çıkıyorsun.
Görmez ki.
Gel.
Gelmiyor şu an kimse. Dur.
Gelirse zıplarım.
İpek geliyor, ben İpek yapacak.
İpek yapacak. Yapamıyor.
Yapacak.
Yapacak mı?
Hop hop. İpek yap.
Yapamıyor.
O ağaçta olmuyor mu? Ben anlamadım.
Aa, biri zıpladı, senin yanına geldi Elif.
Öldüm.
Öldün mü? Ha, ben ölmedim.
Hayatta kaldı. O hayatta kalınca paralar artıyor. Paralar hızlı koşma falan alabiliyorsunuz.
Ha, benim şu an kaç param var? dört yüz.
Benim beş yüz.
beş yüz. Benim de beş yüz.
Oo, siz benden önde gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Şuradaki karakterlerden biri gelecek. Uçan kafa gelse keşke ya. Değil mi? Selamünaleyküm.
O otel yok. A V M.
Oo, ışıklar yan. Aa, A V M evet. Yukarı çıkamıyoruz ama ya. Çok saçma. Kim geliyor? Arkadaşlar kim geliyor?
Yukarıda bir şey geliyor.
Kim geliyor?
O ne böyle?
Saçmalama, nerede?
Duruyor merdivende.
Hani? Nerede ya?
Oo, bu ne?
O ne lan? Ayıya bak. Bağırma. Arkadaşlar nerede?
Ben nereye girdim?
Asansöre gelsenize.
Bağırma İpekçim, bağırma.
Öldüm.
Aa, dinozor. Ay, yok bu hayalet.
Öldüm.
İyi oldu. Bağırırsan ölürsün. Gel beni kurtar, gel beni kurtar. Lay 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 lay. İmdat, lay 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 lay.
Allah, ölüyorum. Öldüm.
Öldünüz mü?
Ölmedim. Canım çok az kaldı.
Şapşikler sizi. Aa, evet geçtim arkadaşlar.
Canım o kadar düşük ki.
Bakalım kaç para alıyorum? Ha, şu an param arttı. Kaç oldu söyleyeyim mi? yedi yüz.
Benim, hı?
yedi yüz T L'm oldu.
Benim sekiz yüz.
Çünkü, çünkü ben kazandım.
Beş, hı? Benim beş yüz yetmiş beş.
Ben kazandım çünkü. Yani ölmedim.
Benim sekiz yüz.
Şimdi ne geliyor sırada? Ar Arvit. O ne be? Sesi duydunuz mu?
Uzak durun.
Sesi duydunuz mu arkadaşlar?
Adam var.
Oo!
Adam!
Aa, ne oldu?
Ortaya kılıç attı.
Aa, bu şey değil mi testere?
Testere Jason. Hayır, testere Jason.
Jason'a bak. Hemen oradan attı lan. Bak. Bakalım. Asansöre doğru gelmişti ama şu an yok. Nerede gördünüz mü?
Oo,
Ağacın,
Aa!
kartların üstüne çok çabuk çıkabiliyor.
ağacın, ağacın içine girin.
Aha, öldürdü beni. Arkadaşlar beni öldürdü. Ben hep ölüyorum ya. Ama bu bayağı güzel öldürüyor ha adamı. Aa, bıçak attı oradan. Neyse geçtim.
En başta atmış.
Bakayım kaç para kazandım. O kaç paranız var arkadaşlar? sekiz yüz yirmi beş.
bin üç yüz.
Be, bin, benim bin, bin yetmiş beş.
Oo Elif. Oo, siz beni geçtiniz ya. Bakalım şimdi sırada ne varmış? Burası ne? Aa, ne güzel yer. Teşekkürler. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor.
Açılacak Deprem oluyor.
E, anne titriyor. Aa, harbiden ha.
Ya o neydi öyle?
Gerçekten deprem oluyor.
Mickey fare mi? Yo, ne bu?
E, kim geliyor? Gelen var mı? Arkadaşlar.
Dışarı bakıyorum. Kardan adam var. Oha, dışarıda şey var.
Gelen var. Kim var?
Geliyor. İçeri
Aa şey bu. Bu ne ya? Aa, tek ayaklı ayı mı?
Tek ayak diyor. Ne diyordu bunlar bir yeti mi?
E niye gelemiyor?
Yeti değil ya. Değişik bir yaratık ismini unuttum.
Biz dışarı mı çıkmamız lazım acaba? Yo.
Kapıyı kıracak bence o.
Nasıl kıracak ya? Aha kırdı. Camdan mı girdi? Cam kırıldı arkadaşlar.
Girecek anne, tam önünde gelecek hem de.
Aa girdi. Kesin gelecek. Çıkalım kaçalım. As Aa aha gittik.
Anne sen nereye uçtun?
Neredeyim ben? Aa buradayım. Wow. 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 Arkadaşlar. Tamam çok.
Anne oraya çıkma.
Selamünaleyküm. Ay geliyor.
İpek senin yanında duruyor.
Asansörün. İpek o, o asansörü kaldı kafası. Merhaba canım. Girdi, teşekkürler. İçeri girdi içeri. Merhaba, beni yendin. Aa, e, gitti mi?
Oha burada.
Aa, öldürdü beni arkadaşlar. Son dakikada öldürdü.
Ben ölmedim.
Evet ben öldüm arkadaşlar. Siz ölmüyor musunuz ya?
Aa.
Kaç paranız var?
bin dört yüz.
Benim dokuz yüz yirmi beş.
Benim bu.
dokuz yüz yirmi beş benim.
dokuz yüz mü?
Evet bakalım şimdi sıradakine. Hmm, burada toplar var. Ya gene elektrik falan çarpıyor. Şey mi gelecek acaba? Ne geliyor? Nereden ne gelecek?
Kaset.
Kim? Kaset mi?
Aa, ben bunu biliyorum, bu şey değil miydi ya?
Aynalar.
Samara bu. Ne?
Sama Sliderman bağırma.
Samara, hadi televizyonlara bak.
Televizyonda bir şey çıkmıyor ki.
Samara.
Hani?
Anne Samara önüne çık.
Ay.
<laughs> Anne.
Neyin önüne çıktım?
Nasıl görmedin?
Ben göre.
Samara televizyondan televizyondan çıktı.
Aa evet, televizyondan gelmiş.
Tam da senin önünde çıktı bu arada.
Arkadaşlar Samara'ya ya kim koyuyor Samara'yı şeyin içine, asansörün içine? Getirmeyin buraya arkadaşlar.
Tam da senin önünde çıktı yani. Sen nasıl görmedin?
Ha, görmedim. Samara gelecek mi buraya? Burada çık- çıkacak yer de yok.
Çıksana bir, çok yavaş yürüyor bu arada.
Samara. Ay. <laughs>
Ya anne.
Samara'yı içeri getirdim. Samara. Gelsene gelsene. Aa, öldürdü beni. Teşekkürler.
Nasıl ölüyor da ya?
Samara öldürdü beni arkadaşlar ya. Siz kazandınız gene değil mi? Ben kaybettim.
Evet.
O yüzden para kazanamadım arkadaşlar. Aa kazanmışım. Kaç para söyleyeyim mi? bin yirmi beş.
Be anne benim bak bu.
Okuyabiliyorsun. bin iki yüz yetmiş beş İpek.
Okuyabiliriz.
Evet bakalım şimdi sıradaki kim? Herkes farklı karakterler geliyor. Oo burası ne?
Çiftlik.
Çiftlik çok güzel. Ali Baba'nın çiftliği.
Annem önden gidiyor herkesin.
Ali, efendim? Çiftlik lan bu.
Ali Baba gelecek.
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba. El fenerimi niye açmıyorum? O ayrı mesele. Selamünaleyküm. Kim geliyor? Gelen var mı arkadaşlar? Aha orada biri var.
<laughs> İnek mi?
Bu kim?
Aa uzaylı.
Uzaylı mı?
İneği çekti.
Aa uzaylı mı geliyor?
Anne burada görmüyor musun?
Ne?
Ortada duruyor.
Nerede durayım ben İpek?
Uzaylılar geliyor bak.
Aa evet, selamünaleyküm.
Anne sen çok şey oynuyorsun oyunu. Etrafına baksana.
Yuhuu! Geliyor mu?
Geliyor mu arkadaşlar arkamda?
Yani ağacı çıkmaya çalışıyor değil mi?
Merhaba canım, teşekkürler amcanım.
Ağacı çıkılmıyor bu arada.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Canım, gelen var mı? Hey, kimse yok mu? Oh.
Peşinden geliyor anne.
Ben kaçıyorum arkadaşlar. El freni kapatayım lan. Ay selamünaleyküm, önüme çıktı. Ay yemeği yakalandım. Teşekkürler. Arkamdan geliyormuş arkadaşlar. Gördünüz siz de. Ben yandım ya. Ben para kazanamıyorum arkadaşlar ya.
Ben bir kasaya sıkıştım.
Geliyor. Ha.
Yani.
Ben hayatta kaldım.
Neyse ben kaç para kazandım bakayım. Şu an bin yüz yirmi beş.
bin altı yüz yetmiş beş.
bin dokuz yüz.
Oo, Elif sen önde gidiyorsun.
Benim bin altı yüz yetmiş beş.
Bakalım sıradaki ha.
Buradan burada alabilirsiniz hızlı koşma falan. Ben şimdi alacağım.
Sırada hangi yaratık gelecek arkadaşlar?
Nereden?
Bu ne?
Bakayım. O koca kafa. Aa bu ne büyüyor? Bu ne? Bu ne lan? Oğlum acı. Ay ya! Öldüm.
Aa görmedim, ben shop'ta alışveriş yapıyordum.
Arkadaşlar ben onu ben onu gördüm arkadaşlar. Bu ne diyorum, cevap vermiyorsunuz. İşte gördünüz ne olduğunu.
Ben alışveriş yapıyordum shop'ta.
Bakayım. Aa gene öldürdü. Asansörün içinde öldürdü beni. Ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz ki.
Ben paramı harcadım.
Ay yine burada öldürdü beni. Ya asansörün içinde. Ben
Elif onlar ne işe yarıyor?
Aa ben girer girmez öldüm.
arkadaşlar. E ben de öyleyim ya, sabahtan beri ölüyor beni. Bak gene öldürdü. Asansörün içinde arkadaşlar, hiç oyuna girmeyin. Oyuna girmeyin, girmeyin.
Gitti mi?
Ha şimdi girebilirsiniz çünkü şey.
Anne.
Elif, burada hangisi
Ne?
İpek alma, al, al, alıp öldüğünde geri gidiyor.
kod?
Alıyorlar geri senden.
C şey mi? Hızı mı?
Evet, geri bin lira boşuna gitti. Geri aldılar, o kadar para verdim.
Ha.
Ben aldım.
Ne aldık? Biz de alalım.
Hiçbir şey yaramıyor anne bu arada, alma.
Almadım ben.
Patates cipsi aldım.
Hastane. Anne gel buraya, oyun oyna.
Cips mi yiyoruz?
Anne oyun oyna gel.
Selamünaleyküm. Ha, burada ne var?
Buradan gidelim gel. <laughs>
Cips aldım sana. Cips. Cips.
Akıl hastanesinde kim vardı?
Sen. <laughs> Kim olabilir Elifçim? Aha biri gülüyor bak benim gibi. Hah. Sana mısır getirdim, mısır.
Oo, arkamda belirdi, koş.
Kim? Kim var? Nerede?
Anne hayvan gibi hızlı koşuyor.
Kim lan o?
Önüne çıkacak bence seni.
Bu mu? Merhabalar. Ay, öldüm. <laughs> İkisi de beni öldürdü. İki kişi bunlar. Elif Chucky ile arkadaşı.
Chucky mi?
Chucky'ye benziyor. Elinde bıçak var.
Chucky değil o, gördüm bu arada.
Kim o? Bak kovalıyorlar. Asansöre geliyor. Asansöre geliyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Smile'mış.
You're wonderful.
You're Wonderful peşimden geliyor arkadaşlar. Öldüm.
Asansöre bindim ben.
Aa ku- kurtuldum. Şu an parama bakayım. bin yetmiş beş. Hiç de almamışım arkadaşlar ya.
Hediye açabiliyorsunuz bu arada bedavadan.
Şu an açamam da. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak?
Bana, bana bilerek para verdi.
Bu sefer kim? Kim geldi? Aa burada ne? Dikenli yerler.
Kar kar.
Arkadaşlar diken. Ha şey diken ya Elif.
Aa, burada bir şey var.
Arkadaşlar hediye paketini açınca size para veriyor.
Oy.
Ne oluyor lan?
Ayıya bak. Ne oluyor? Ay peşimde. Hayır.
Ne o?
İmdat. İskelet.
İskelet mi?
Da dağların üstünden gittim. Benim peşimden geldi. Siz ne durumdasınız?
Anne, ben ben hediye paketi açtım ya, bana
Senin peşinden geldi şimdi buralar. Ay bu ne?
Hı hı.
bedavadan hızlı koşma şeyi verdi.
A C P.
Yeşil niye çıktı ya?
Ben kulübenin üstüne çıktım.
Kulübe nerede?
Dışarıda.
Ay.
Ben hediye açıyorum.
Ne oluyor lan?
Herkes izliyorum bu arada ben.
Elif bizi niye almıyorsun ya? Kazanacağız. Benim içimde öyle bir his var.
Bir kulübeye çık.
Ya birisi ışık yapmasın ya. Işık yapanın yüzünden oluyor. Al. Geçtik mi? Geçtik. Şu an bence çok yüksek para alacağım.
Bu arada anne, e, yeni şey almak istiyorsun, yanında hediye paketi var ya.
İstemiyorum İpekçim.
Bedavaya veriyor anne para.
Evet.
Boş ver, gerek yok. E şimdi bir şey gelecek.
Ya ben bedavadan aldım hızlı koşmayı.
E, niye açılmıyor?
Para da veriyor.
Ay Slenderman bu.
Kim?
Aa ben uçuş kazandım, zıplayabiliyorum. Slenderman değil mi bu? Ar araya elli bir, elli bir bölgesi. Bak ben nereye çıktım anne. Bak şimdi hop.
Hediye paketi açın dediniz, onu açtım. Ne aldın lan? Coins. Coins ne? Selamünaleyküm.
Uzaylılar.
Oo, uzaylı geliyor. Aa, uzaylı geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelmeyin ya. Al, öldüm. Kim beni öldürdü? Ya bile bile geliyorlar ya. Şunları gıcık oluyorum ya.
Öyle.
Bağırmayın.
Ya.
Halen devam ediyor arkadaşlar.
Bir tek ayakta kalan benim bu arada. Oha.
Aa, kazandık mı?
Sen kazandın nasıl? Oha benim.
Yo, ben ilkinde öldüm.
Oha benim üç bin liram var. üç bin yetmiş beş.
Benim de iki bin Elif'ciğim. Ne olmuş? Ne olmuş yani?
Ben paramı bin T L'mi harcadım. Onun üstü şu an dört bin küsür vardı benim.
Benim altı, altı bin yüz yetmiş beş var.
Bakalım arkadaşlar şimdi ne var?
altı bin olduğunda eminim.
Aa, giremiyoruz.
Bu şey palyaço.
Çıkamıyoruz. Palyaço mu?
Bak Elif, ha altı bin.
Pennywise.
Nasıl geçeceğiz?
Tamam tamam. Gel.
Oha, palyaço asansöre geldi.
Aha geliyor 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 geliyor. Bırakmıyor ki gidelim.
Arkadan kaçın. Arkadan kaçın.
Ay, geliyorum arkadaşlar. Kurtarın beni. Nereye gidiyoruz? Ben bilmiyorum nereye gittiğimi. Arkadaşlar ay sıkıştım burada. Teşekkürler. Burası değil. Kaçalım. Ay selamünaleyküm asansör. Öldüm. Arkadaşlar beni yiyor şu an. Ha, öldürdü beni ya.
Ben kaçıyorum valla.
Arkadaşlar beni duvarda yakaladı gördünüz. Siz nasıl kaçıyorsunuz ya? Buraya geliyor mu gene? Selamünaleyküm. Geliyor mu?
Yo.
Asansörü çağırmayın. Heh, kurtulduk. Arkadaşlar kaç kere öldüm görüyorsunuz değil mi? Neyse bir turda oynayayım ben. Bakalım kim gelecek bu sefer? Çok merak ediyorum. Yaşasın. Yaşasın.
Benim yedi benim yedi bin iki yüz yetmiş beş.
Bir ya şu uçak kafa gelseydi ya. Ha, otel odası değil mi burası?
Doğru, doğrusu değil mi pek bunlar?
Doğrusu. Aa.
Ay evet.
E, buradan giremiyoruz ki.
Siyah gö tek göz bir şey gelecek yaratık.
E, burada ama gitmemiz gerekmez mi şuradan?
Elif gelir misin?
Nereden geliyor? Ay!
Geldi.
Geliyor. Teşekkürler. Hoşçakalın. İyi günler. E, nereye gidiyorum? Ha, asansöre gelmişim. Doğru yoldaymış. Ama buraya gelecek. Arkadaşlar geliyor mu? Neredesiniz?
Korkmuyorum be. Kim sana şey yapar be? Yürü bakayım.
Geliyor bence. Ha,
Çok hızlı bu arada.
Beni öldüremezsin.
gelmiyor.
Döverim seni ha.
Arkadaşlar.
İpek koş İpek koş.
Selamünaleyküm Doors.
Umurumda değilsin dost.
Aleykümselam.
Hadi yakala.
Doors peşimde, Doors peşimde, Doors peşimde, Doors peşimde.
Anne gel bana ver.
Öldürdüm.
Yakala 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 yakala.
Ay çok komik öldün.
Öldürdü beni arkadaşlar ya.
İpek sen de öldün.
Yakala dedin, yakaladılar İpek'cim ya. Tüh. Arkadaşlar yakalandım ama ha, şu an evet son bir turda oynayalım.
Hayatta kaldı.
Merak ettim bu sefer kim gelecek. Çünkü hep değişik canavarlar geliyor arkadaşlar. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu an paralarım da çok güzel var. Evet bakalım bu sefer kim geliyor. Hadi bakalım. Şansımıza kim çıkacak?
Aa şey.
Bu ne? Buradan çıkıyor mu? Aa, ne?
Aşağı in.
Aa nereye gittim?
Anne yuvarlak kafa var ya denizde.
Ha, o mu?
O.
Ha, ona benziyor evet. Ama buraya gidemiyorsun.
O geldi Allah'ım.
Ay geliyor geliyor.
Bana bir şey aşağı iniyor.
Aha sıçtım.
Bu kim?
Al.
Fenerinizi açın arkadaşlar. Good morning.
Good morning. Arkadaşlar nereye gittiğimi görüyor musunuz?
Gel anne.
Sen, ay ne yapıyorsunuz burada? Buradan mı geliyor arkadaşlar?
Aşağı ineceksiniz en kötü arkadaşlar.
Ay ben yukarıdayım Elif.
Bize biz buradayız.
Kaydırağa mı bineceğiz?
Dur.
Gelirse kaydıraktan kayacağım arkadaşlar.
Aşağıda öldürüyor insanları.
İnsanları öldürüyor mu? Ay geliyor.
Geçiyor.
Salak.
Gelmiyor, gelmiyor.
O değil mi? O palyaço yüzü vardı biri.
Hayır, gelmiyor.
Ben mi yanlış gördüm?
Geliyor.
Ay geliyor.
Geliyor.
Bağırmayın. Kaçalım arkadaşlar.
Palyaço. Yiyorsa gel palyaço. Aha, kazandım. Bak şimdi kesinlikle çok iyi para kazanacağım arkadaşlar. Çünkü ben kazandım. Ve paramı açıklıyorum. iki bin dört yüz yirmi beş.
Ben hazırlayayım mı?
on bin.
yedi Ben yedi bin altı yüz altı yüz yetmiş beş.
on bin mi?
Ben de sekiz bin herhalde.
Oo. Neyse bakıyoruz son kez diyorum arkadaşlar. Çünkü çok eğlenceli, bırakamıyorum. Bu ne? Aha o ne?
Bu ne?
Aha oradan kesin bir şey gelecek. Burada çıkılıyor mu lan? Ay burada mı kaldık? Ne geliyor oradan? Elektrik çarptı.
Elektrik, elektrik patlaması yaşıyoruz.
Patlaması yaşıyoruz evet ama oradan biri çıkacak galiba. Salan biri de kapının oraya gidiyor ya. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Gitmeyin. Ne geliyor?
Arka odalar.
Arka odalar.
Backrooms.
Kim?
Backrooms.
Backrooms.
Anne bir gelir misin?
Ha, bakayım.
Hiç kimse görmüyor.
Aa çok güzel. Backrooms ne haber?
Birçok canavar var.
Oy imdat. Backrooms'lar geliyor.
Anne canavar var.
Olsun İpek. Şurada saklamak iyi mi? Geliyor mu? Aa, önümden çıktın salak. Yakalama beni. Öldürdü arkadaşlar. Tam önüme çak. Tam önüme geldi herif. Tam önüme.
Öldüm.
Sen de mi öldün?
Yok ölmedim. Asansörde doğdum.
Asansöre doğuyorsun zaten de. Neyse bunu da geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Korku asansörü sizler de oynayabilirsiniz. Biz şimdilik veda ediyoruz size. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.